Heyecanla beklediğim M1 işlemcili ve 16 GB RAM'e sahip olan MacBook Pro sonunda elime ulaştı ve ben de hemen hızlıca bir kutu açılış videosu hazırlamak istedim. Böylece kutu içerisinden neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Normalde Apple'ın kendi mağazasında ya da diğer teknoloji mağazalarına gittiğinizde MacBook Pro'nun base modelini, yani M1 işlemcili ama 8 GB RAM'e sahip olan modelini görüyoruz. Ne Apple'ın kendi mağazasında ne de diğer teknoloji mağazalarında maalesef konfigüre edilmiş ürün göremiyorduk. Ben özellikle yazılım ve video editleme işleriyle uğraşacağım için RAM'ini biraz daha artırıp 16 GB olan modeli satın almak istedim. Ve bunun tek seçeneği Apple'ın online mağazasından satın almaktı. Yani özel olarak konfigüre ettirdiğim bu ürünü Apple'ın online sitesinden aldım. Ve ben bu cihazı 5 Nisan 2021'de satın almıştım. 3 gün sonra ayın 8'inde bana bir SMS geldi ve 30 Nisan'da elime ulaşacağı söylendi. Ama şu an 19 Nisan ve benim elime 2 haftada ulaşmış oldu. Özellikle konfigüre edilmiş bir MacBook Pro almayı düşünüyorsanız bu video bunlar hakkında size bilgi vermiş olacak. Şimdi hızlıca kutu açılışına geçiş yapacağız ama kutu açılışına başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi kutu açılışına geçiş yapabiliriz. Bana ürün 19 Nisan'da geldi. Yani bu kutu açılışını ben aslında 19 Nisan'da yapıyorum. Videoyu hangi tarihte yayınlayacağım bilmiyorum ama yani beklediğimden çok daha erken geldi diyebilirim. Bu nedenle Apple'ın hızını seviyorum açıkçası. Şöyle hemen kutuyu kaldıracak olursam burada MacBook Pro yazısını görüyorsunuz zaten. Şimdi şu dıştaki kutuyu açıyorum şu şekilde ve şuradan çektiğiniz zaman zaten kendini yukarı atıyor ve MacBook Pro'yu çıkartıyorum kutusundan. Evet, M1 işlemcili 16 GB RAM'e sahip 13 inçlik MacBook Pro. Şöyle kutusunu göstereyim. Evet, kutusu bu şekilde. Şimdi şu yanda görmüş olduğunuz poşetli kısımdan açmaya başlayalım. Evet, poşeti çıkarmış olduk. Şimdi kutusundan çıkartalım cihazı.
Şöyle açtığım zaman, evet, görüyorsunuz burada MacBook'un kendisi var. Onu da şöyle çekiyorum. Şöyle gayet şık bir MacBook. Bunu birazdan poşetinden çıkartacağım. Ama önce kutuda başka neler var bunlara bir bakalım. Sonra bilgisayarın kendisine bakacağız. Evet, burada bir kitapçık var. Buraya baktığımız zaman MacBook Pro hakkında bilgiler veren bir kitapçık bu. Yine Apple'ın şöyle çıkartmaları var. Bunu hemen kenara koyuyorum. Şöyle kitapçığı. Bunun dışında baktığımız zaman şurada bir tane kablomuz var. Kabloya baktığımız zaman zaten yeni nesil Type-C iki ucu da ve bununla bilgisayarı şarj edebileceğiz. Bunu bu kenara koyalım. Burada da güç kablosu var. Şöyle güç kablosunu da yakından göstereyim. Onun da poşetini şuradan açalım hatta. Güç kablosunun poşetini de şuradan açalım. Şöyle çıkıyor. Bunları kenara koyalım. Güç adaptörüne biraz daha yakından bakalım. Burada 240 volt olduğunu söylüyor. Watt'ı gibi değerler yazılmış burada. Bu da kenarda kalsın. Şimdi kutuda başka bir içerik yok. Kutu içeriği bundan ibaret. Evet, kutudan çıkanlar bu kadardı. Şimdi şu kabloyla zaten bilgisayarı başlatacağız. Ama önce şunu gösterelim. Bilgisayarı aldım ve onun da poşetini bir çıkartalım. Evet, görüyorsunuz son derece şık Space Gray, yani uzay grisi renginde. Şöyle arka tarafı da bu şekilde. Ve ilk açılışta bilgisayarın uyanmasını bekliyoruz. Bakalım ilk açılışta yapalım hızlıca. Ben normalde 16 inç kullanıyorum. O yüzden 13 inçe tekrar geçiş yapmak biraz böyle ekran olarak küçük gelebilecek başta. Ama zamanla alışacağım diye düşünüyorum. Evet, sesi duydunuz zaten. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Kapağını kaldırdığım anda zaten bilgisayar direkt kendini açmaya başlıyor. Şu poşeti de alalım ve ekrana yakından bakalım. Evet, şu an ilk ekranda zaten kurulum aşaması geldi karşınıza. Ben yavaş yavaş kurulumu yapacağım ve
To use English as the main language, press the return key.
Evet, language kısmında bana Türkçeyi önermeye başladı şimdiden. Ben kurulum yaptıktan sonra bu M1 işlemcili MacBook Pro hakkında daha çok bilgi paylaşacağım. Neden 16 GB RAM'i tercih ettiğimi özellikle vurgulamaya çalışacağım. Bunun için takipte kalmaya devam edin.